Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sizlere kartlarımı tanıtacağım. Hadi başlayalım. Evet, ilk kartımız bu. Şöyle. Kartımız da bu arkadaşlar. Neymar, Ronaldo. İkinci, yok, üçüncü kartımız da Beckham, İngiltere bu. Üçüncü kartımız da bu arkadaşlar. Ne bu? Lewandowski, Santrafor, Polonya. 91 güç, 34 yaş, 34 boy 1.85, hız 88, mücadele 89. Bir de böyle var arkadaşlar, Messi. 50 milyon euro, 74 güç, 35 yaş, boy 1.70, hız 88, mücadele 85. <clears throat> Evet arkadaşlar, video bitiyor. Son kartımız da bu. Arjantin Martinez. 75 milyon euro, 87 yaş 20, boy 1.74, hız 90, mücadele 90. Bu kadar da arkadaşlar. Bay bay.